Is een andere trein. Loco, locomotief. Loco, locomotief.
Eski anılar kapanmaz oldu. Gecem yine gündüze doğdu. Karanlıkların içinde gönlüm yana yana bittim, kül oldum. Sana bakarken gözlerim doldu.
Güller açar bir anda işte seninle bir ömür böyle. Güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana.
Kervanımız badireler atlatmış, yolumuzu kapalı. Meret havası kurtulmuş, kaptan ağır yaralı. Yakıklar yarası var bir yerlerde delim, bir yerlerde öksüz kaldım, bir yerlerde yetim. Ben sevdanın zenginim, bir yerlerde sefil, bulamazsın onlar gibi bir
İbo benim, İbo benim yaramı yesin.
Hastasıyız dede.
Selamun aleyküm hayırlı.
Hastasıyız dede.
Selamun aleyküm hayırlı.
Halal olsun dayı oğlu.
Arar buluruz izini bilirsin, Ölmeliyiz biz hem yazında hem kışında, nerede olsan seninleyiz.
Hastasıyız dede.
Selamun aleyküm hayırlı
Hastasıyız dede.
Selamun aleyküm hayırlı.
Hastasıyız dede.
Selamun aleyküm hayırlı.
But this gas me a little bit harder, a bit harder, yo. I'm a Provider, bring the heat, girl. I will bring the fire. And my name keeps going.
Icardi benim gol atıp atmam önemli değil diyor. Ben takım forvet oyuncusuyum diyor. Duvar oluyor, paslar veriyor.
Hakikaten takdir etmek lazım.
Kerem evet, bazen diyorsun ki bu basit hataları nasıl yaptı? Çıkıyor, golünü atıyor. Torreira diyor ki Berkan diyor benim yerime oynadı diyor. Formayı kaptırıyorum diyor. İnanılmaz hırslı, bugün sahanın en iyilerinden biri. Herkes kıymet veriyor. Nelson, Abdülkadir hata yapsan da sorun yok. Ben senin hatalarını da kapatırım diyor. Böyle bir performans. Ve böyle yapıyor. Arkadaşlar siz ön tarafta çok iyi oynuyorsunuz diyor. 3 gol attınız, 4 gol attınız. Önemli değil diyor. Arkada ben varım diyor. Duvar diyor Muslera. Karşı karşıya 2 tane 3 tane El Kaabi'nin, Lubyanis'in pozisyonu çıkarıyor. Atanı, tutanı, sonradan oyuna gireni, küsmeden oyuna gireni, varını yoğunu sahada göstereniyle Galatasaray bugün muhteşem bir futbol.
Lan mı? Memleket bize baba deyip geçinemiyor. Sen nasıl konuşuyorsun lan?
Gökhan'cığım çıksana sokaklara canım.
Umutlarım, hayallerim, hayatım bak tükendi. Dualarım, şarkılarım her daim seni seçti.
Fenerbahçe bitti demeden bitmez. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Oh, eş zamanlı.
Beste Ware aus Amsterdam. Easy easy, tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam.
If you've ain't in your garden, you know that you can. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want.
Lan mı? Memleket bize baba deyip geçinemiyor. Sen nasıl konuşuyorsun lan?
Gökhan'cığım çıksana sokaklara canım.